Arkadaşlar, yeni bir pankek videosuyla deneyimize başlamıyoruz ama pankek tarifi bu. Ama malzemeleri sayıyorum. Hadi arkadaşlar, pankek tarifi vereceğim sizlere. Bir tane yağ, bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilya, bir tane şeker, bir tane yumurta, sonra un, bir bardak, bir bardak yoğurt, bir bardak süt. İşte bu kadar. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Yağ ve yoğurda geçiyoruz. Şimdi neye geçiyorduk? Malzemeleri sırayla koyuyoruz. En güzeli böyle. En güzel pankek tarifi bendedir. Yoğurt. Şimdi yapılışını en sonuna geçiyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar, pankek hamurumuz hazır. Yavaş yavaş dökeceğiz. Annemizden yardım olarak pankekleri paylaştırıyoruz.
Pankekimiz hazır. Dudu pankekimiz hazır. Herkese iyi afiyetler. En güzel pankeki ben yaparım. Herkese afiyet olsun.